Merhaba arkadaşlar, yeni bir karavanla geziler, keşifler e, videosunda beraberiz. Bu gezimizde de yine karavanla İstanbul'dan İstanbul'a kaçmak serimizin ikincisi olan Eyüp Sultan. Hemen e, Feshane'nin yanındaki park alanında park ettik. E, buradan Eyüp Sultan gezimiz, Pierre Loti Tepesi'nden seyir terasları, e, Fener e, Lisesi ve Balat gezileri, burada elde ettiğimiz görseller e, ve e, gene e, hemen karavan parkımızın yanından yeni e, açılmış olan e, Eyüp, e, Üsküdar, Kadıköy e, gemi gezisi ve e, Boğaz e, turu hakkında e, bilgiler vereceğiz. Hemen başlayalım. Merhaba değerli karavansever dostlar. Merhaba e, doğa sever arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu İstanbul'dan İstanbul'a kaçmak e, serisinin ikincisi olan yine İstanbul'un merkezlerinden Eyüp Parkı. E, tamamen e, Eyüp'ün merkezinde Feshane'ye geçtikten sonra sağ taraftaki parkta konakladık. Buradan birçok yere hızlı bir ulaşım var. Gezilebilecek yerler Fener Kilisesi olabilir. Pierre Loti çok yakın. Bunlar hakkında bilgiler vereceğiz. Hemen parkın karşısı deniz. Buradan da yeni açılan e, bir gemi seferi var. E, gemiyle buradan binerek hem Boğaz Haliç turu yaparak Üsküdar Kadıköy'e gidip gün batımı çekebilirsiniz. Pierre Loti Tepesi'ne çıkıp buradan eşsiz e, manzara eşliğinde bir çay yudumlayabilirsiniz. Hemen yanımıza e, yürüyerek Eyüp Camisi var. Eyüp Camisi ziyaret edilebilir. E, gene e, tramvayla e, İstanbul merkezine kadar Eminönü'ne giden tramvayla Fener Kilisesi'ni ziyaret edebilirsiniz. Bunların hepsi çok merkezi, çok kolay yerde. Biz en iyisi gezimize Pierre Loti Tepesi'nden başlayalım.
Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul. Görmedim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer.
Evet, geldik şarkılara, şiirlere e, konu olmuş Haliç manzarasını panoramik şekilde en güzel şekilde seyredebileceğiniz, fotoğraflarını çekebileceğiniz, filmlerini çekebileceğiniz ünlü Pierre Loti Tepesi'ne.
Pierre Loti ismini e, ünlü Fransız yazar Pierre Loti'den almıştır. Ve e, çok güzel bir e, bu tepede bir de e, çay bahçesi vardır. Burada çayınızı kahvenizi yudumlayarak Haliç'i, hava açıksa ta buradan başlayarak e, Sarayburnu'na kadar, hatta Galata Kulesi'ne kadar görmeniz mümkün. Şanlı bayrağımızın altında bu güzel manzarayı seyretmek ayrı bir keyif. Fotoğrafçılık açısından gündüzü ayrı bir güzel, gecesi mavi saatlerde ayrı bir güzeldir. Hemen Karavan Parkı'nın yanından e, gemi ile Üsküdar e, Kadıköy vapuruna binerek bir boğaz turu ve Haliç turu yapılabilir. Bazen de sessizce İstanbul'u dinlemek lazım.
İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda, sucuların hiç durmayan şıngırakları. İstanbul'u dinliyorum.
Eğer gemi yolculuğunu bir de gün batımı saatlerine düşürebilirseniz keyfine doyum olmaz. Gün batımı da çok güzel oluyor İstanbul Boğazı'ndan. Güzel bir boğaz turundan sonra tekrar geldik ee, Eyüp'e. Gene Eyüp'teyiz şu anda. Gemide e, çekmiş olduğum e, fotoğraf makinama takılan bazı karelerle sizi baş başa bırakıyorum.
Bugünkü programımızda hemen karavanımız, karavan parkının yanındaki tramvaya binerek bir iki durak ilerideki Fener e, Lisesi'ni ziyaret etmek. Tramvaya hemen dipten binip iki ya da üç durak sonra indiğinizde Balat Fener fotoğrafçıların cennetine varmış oluyorsunuz.
Merhabalar efendim. Hayırlı işlerimiz olsun.
Uzun bir yolculuktan sonra yavaş yavaş Fener Lisesi de görünmeye başladı.
Evet, tarihi Rum Kilisesi burası efendim. Günaydın efendim. Galimera. Evet. Böyle bir yer. Güzel abi burası.
Fener Lisesi'ni ziyaret ettiğimiz zaman da e, orada bir kermes vardı. Dolayısıyla lisenin içini de görmek nasip oldu. Çok güzel. İçi de muhteşem bir mimari. Liseden sonra Balat sokaklarını turlamaya başladık. Özellikle e, sokak fotoğrafçılığı açısından çocukların manzaraları, ilginç kediler, ilginç insanlar açısından çok e, verimli bir yer olduğunu söyleyebilirim. Kolayı tersten içiyor. Tabii Eyüp'e gelip de Eyüp Sultan Camisi'nden bahsetmemek olmaz.
Eyüp Sultan Camisi bölgede gezebileceğiniz en güzel yerlerden biridir. Bahçesinden içeri girdiğiniz zaman sizi bir huzur kaplayacaktır. Eyüp Sultan Camisi'nin şöyle bir hikayesi var. Ee, Peygamber Efendimiz zamanında e, bu gece kimde e, konuk olacaksın diye söylendiği zaman Peygamber Efendimiz devem kimin çadırının önünde durursa orada konaklarım demiştir. Bunun üzerine de e, devenin durduğu çadırda konaklarken e, İstanbul büyük bir şehir tabi o zaman da, İstanbul'u alan ne büyük komutandır e, şeklinde söylemiştir. Bunun üzerine de Eyüp Ensari Hazretleri İstanbul'a gelmiş ve İstanbul'u yıllar sonra kuşatmış ve burada şehit olmuştur. Bu caminin onun hatırına e, yapıldığı söylenir. Diğer bir önemi ise e, Fatih Sultan Mehmet'ten sonra bütün padişahlar asırlar boyunca Eyüp Sultan Camisi'nde kılıç kuşanmışlardır büyük seferlere çıkmadan önce. Bunu da Fatih başlatmıştır ve hatta ilk kılıcı da Fatih'e e, hocası Akşemseddin kuşatmıştır. Bir yemek için de size e, tramvayla bir iki durakta gidebileceğiniz Haliç sosyal tesislerini tavsiye ediyorum. Yemekleri hem çok uygun fiyata hem de çok güzel. Son olarak da Kemerburgaz'daki ünlü turşucuları ziyaret ettik. Yılın belli zamanlarında Kemerburgaz'da turşu festivali yapılıyor. O festival ziyareti e, zamanında e, turşuculara giyerek şu görmüş olduğunuz e, hanımın önündeki çeşmeler gibi çeşmelerden ister acılı ister tatlı istediğiniz e, turşuları bedavaya içebilirsiniz. E, tavsiye olunur.
Merhaba arkadaşlar, ben Alpaslan Isık. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı unutmayınız.